Hocam, bel fıtığını bize gösterebilir misiniz?
Tabii. Bu maketimiz, omurga maketimiz videolarımızın müdavimi oldu artık. Çok defa anlattık, bir daha söyleyelim. Morlar boyun omuru, maviler sırt, yeşiller bel omurları. beş tane bel omurumuz var. L bir, L iki, L üç, L dört, L beş. Bu turuncularda kuyruk sokumu, sakrum. Burada da omurlarımız var. Şurada bir tane fıtık örneğimiz var. Şunu görüyor musunuz? Yaklaştıralım. Üçüncü ve dördüncü omur arasında bu raporlarda L üç, L dört olarak ifade ediliyor. Ama en çok bel fıtığı L dört, L beşte ve L beş S bir'de. Bel fıtıklarının yüzde doksan beşi L dört, L beş veya L beş S bir arasında gözüküyor.
Peki hocam, bel fıtığının belirtileri nelerdir?
Belirtiler kişiden kişiye değişiklik gösterebilir. Bacağımızda uyuşma olabilir. Bel veya kalça ağrısı olabilir. Kişi uzun süre yürüyemeyebilir. Uzun süre oturamayabilir. Bacağında veya kalçasında çekilme hissi veya gerilme hissiyatı gibi sıkıntılar hissedebilir. Bacakta güç kaybı oluşabilir. İleri vakalarda çok şiddetli uyuşmalar, idrar tutmada zorluk gibi problemler de gözükebilir.
Peki hocam, son soru. Bel fıtığının kesin çözümü var mıdır?
Halk arasında fıtık iyileşmez gibisinden yanlış bir kanı var. Fıtık kesin ve kalıcı bir şekilde iyileşebilir. Tedavi süreci biraz sürüyor ama başarılı